Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacağız. Çok değişik bir oyun. İlk kez oynayacağım. Şimdi döndük ve yürüyemiyorum. Ha, böyle yürüyeceğiz, anladım. Bu arada anlamayanlar olabilir. Söyleyeceğim. Tamam geldik. Tamam geldik, tamam geldik, tamam geldik, tamam geldik. Ya kardeşim. Kardeşim bak. Allah. Arkadaşlar orayı kesmek zorunda kaldım çünkü bir şey oldu orada. Ben de yanlışlıkla buraya gelmişim. Şimdi bilmiyorum ne olduğunu. Bak bak bak, bununki gibi bir şey oldu. Uçtum böyle buraya geldim. Şöyle. Elin üzerinde. Şöyle. Hayır. Bu arada şeyleri anlatayım. Mouse'la oynuyoruz. Sağ tıkla şu kaldırdığım ayağı da yapıyorsunuz. Sol tıkla da bunu yapıyorsunuz. Ekran değiştirmek için de space'e basmanız lazım. Zor. Çok zor. Hayır, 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 hayır. Tırmanıyor çünkü oraya. Yapım aşaması. Ya. Sizin yüzünüzden. Tıkla el moduna girmek için. E moduna girmek için E'ye tıkladım. Şimdi çek. Çık çık çık. E modundan çık. Çık çık çık. Lan kardeşim. Kafana basa basa gittik ama. Geldik tamam, geldik geldik, sıkıntı yok, geldik sıkıntı yok, geldik sıkıntı yok.
Oğlum yok artık. Yok artık. Şöyle. Hadi. Hadi. Aa, geçtik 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 sonunda. Şöyle döndürelim. Hayır hayır hayır. Aşağı düşecekmiş gibi hissediyorum. Ezan da okunuyor. Lan hadi. Hadi. Şimdi tekrar ellerimi açacağız herhalde. E çünkü. Aç. Şöyle ittirsek ne olur? Bek. Bir dakika, ben bir geriye gelmek istiyorum. Geri gel, geri gel. Tamam. Öyle tut şu kapıyı aç. Bunu kapat. Ya. Şimdi bak bu şey, uçan tekme atıyorum. Uçan tekme. Uçan tekme bir işe yaramadı. O zaman aç lan artık şu kapıyı. Çok gıcığım. Gıcık oldum. Ha! Aç. Lan! Allah. Kapı. Aç şu kapıyı. Şöyle. Hı. Şöyle. Bu adam yapmayı denesin bize. Ha! İttir abim. İttir. İttir abim. İttir abim. İttir abim. Ben de uçan tekmeyi atıyorum. Ah! <laughs> Yarım kolum burada kaldı lan. Lan! Kendimden çıktı. Ayağımı <laughs> bakta kaldı. Bakta kaldı. Ha, çıktık. Baktan çıktık. Şöyle döndür. Bak şu kapıyı şöyle ittireceğim ya.
El modundan çık. Hızlı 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 adımlarla, hızlı adımlarla, hızlı adımlarla. Hızlı adımlarla. Hop. İttir aç. İttir. İttir aç, ittir aç, ittir aç. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Çık. Kafayı yiyeceğim ya. Aç şu kapıyı artık. Invite friend. At. Bu şimdi. At herkese. Çık. Çık. Ay ya. Ayağım takıldı kaldı. Tamam, reset check atacağız. Aa tamam. Tamam tamam, güzel yerde doğduk. Güzel yerde doğduk. Yani. İşte Roblox. Şöyle saçma şey. Yok. Lan lan ayağım çıktı. Ben ama o kadar uğraştım ama. Benim onda emeğim var. Hı. At bir ayakta. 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 Hayır hayır hayır. Gel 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 gel. Gel gel. Kalk ayağa. Tamamdır. Şöyle biraz geri gidelim geri. Hadi yap lan. Hadi yap. Bir aç da görelim. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. 3 kişi, en az 3 kişi. Çekil lan, çekil. Ay, oh. <laughs> Allah. Adam baka girdi. Hadi geldim bak, geldim abim, ne olur abim beni de yapın, geçtim. Şöyle. Tamam geçtik. Adam sağ olsun, geçtik. Bale yapıyorum ya. Güzel bale yapıyorum. Şöyle.
Döndürelim bir ekran. Ya yine asansörde. Asansör geldim. Hadi al, al yap hadi. Geç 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 geç, ben geçeyim. Ben geçeyim abi. Ya ablam ben geçeyim. Ziplini al diyor. Ziplin nerede? Yakala diyor. Al. Al. Tuttum. İkimiz de buraya düştük. Abla abla. Daha biz 2'deyiz. 3. Hadi. Bale yapa yapa gidelim. Lan. Gerçekte buraya gelmem 2 saniye sürmezdi. Buz kamyonu. Geç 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 geç. Bu ne lan? Kayıyormuş bu. Sen buranın kaydığını. Aa. Güzel kayıyorsa <laughs> hiçbir şey yapmadan geçerim. Kay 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 bana ne kay. Ooo, troll şeyler de var. Ateş bombası. 2 Robux'un olduğu için yapamam. Tam tamına 148 Robux daha lazım. Şöyle. Buz kamyonuymuş. Drift ata ata gidiyorum. Hadi ya. Birisi üzerime bomba atıyormuş değil mi? Az önce reklam panosunda gördüğünüz bomba atıyor. Ne ağlarım var ya. Şu an düşersem harbiden diyorum. Heh, geçtik. Yuh yani yuh. Yani 86 mı? 86 seviye değiliz biz ama ha geldik. Ne yazıyor orada? Çok kaygan mı yazıyor? Ne yazıyor? Hadi. Hadi. Ayağım takılı kaldı.
Şöyle. Git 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 git. Çok kaygan. Tamam bakalım. Bir önceki götürüyordu, bu götürmüyor. Hani kaygandı? Harbiden kayganmış lan. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Kalk. Kalkamıyorum. Çığır kata ata gidiyoruz. Yani. Sonunda çok kay. Ha bura çok kay. Bak harbiden kayganmış. Ha gidelim böyle. İt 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 it. Aşağı düşmek istemiyorum. Hani kaygandı ya? Ben böyle 5 saat bekleyeceğim. Yok ya. Var bir beklemek. İşime yaramaz. Şöyle, şöyle, şöyle. Hadi. Buz kamyonunu da geçtik. Ağacı nedir? What the? Uh-oh. Biz bence burada bırakalım. <laughs> Başka bir bölümünü çok severseniz arkadaşlar başka bir bölümünü çekeceğim. Görüşürüz.